Vahşi var.
Bayram bir anlatsana.
Ne anlatıyorsun?
Eski, eski günleri.
Hangi eski günleri Kadir?
Ben alttan fon gireyim işte.
Sen gir bunu abi.
What I had to do to make you love me. What I had to do to be whole. Oo.
Dünyanın en ünlü rock yıldızı Kadir Tekdemir.
Kadir Ali niye oğlum Kadir Ali?
Evet Kadir Bey. Türkiye'deki duygularınızı alabilir miyiz beyefendi? Yani buraya konsere geldiğiniz.
Bayburt Meydanı'nda konser vereceğim. Bayburt United.
<laughs> Dünyanın en büyük meydanı.
Evet.
Yalnız şu tik mevzusu. Yani bunu bir açıkla.
Neyi açıklayacaksın oğlum? Çok sıkıyor lan bu.
Fener'in yeni transferi. Kadir Ali'nin ya.
Kadir şey Kadirman. Kadir.
Bu yıl kaç gol atarsınız Kadir Bey?
Arnavut ciğeri var.
Ne kadar ciğer o kadar gol.
Öyle abi.
Oha büyü hoştu. Senin menajerin nerede lan? Fener'in menajeri sen misin, doğru mu? Bu arkadaş. Bunu, bunu oğlum RTÜK var lan.
Kadir kaldır götünü.
Bunu Brezilya'nın hangi takımdan getirdin lan?
Kola nerede? Botafogo.
Bak. Botafogo.
Botafogo.
Sensiz lan şaka.
Jefferson'la beraber gel. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar esto.
Ne dedi?
Sövüyor sana.
Ne?